T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un yazdığı "Devlet çekmiş silahını sıkıyorsa ne yapacağız?" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Terörün, teröristin tanımı açıktır. Siyasi amaca yönelik şiddet eylemine terör denir. Siyasal davasını kabul ettirmek için karşı tarafa korku salan, cana mala kıyana da terörist. Selçuk Özdağ'la eş zamanlı saldırıya uğrayan OrhanUğuroğlu dedi ki, seçime girme yeterliliğine sahip on altı parti genel başkan düzeyinde aradı, geçmiş olsun dedi. Tayyip Erdoğan dahil. DevletBahçeli aramadı. Halk T V, on yedi Ocak iki bin yirmi bir. Açın bakın emniyetteki ifadelere, saldırılar organizedir. Olaylar birbiriyle irtibatlıdır. Yıldırma amaçlıdır. SelçukÖzdağ ölümden dönmüştür. Bu konuda tek kelime etmeyen, partimizi olaylarla ilişkilendirmeye çalışıyorlar gibi yalandan demeç vermek dışında kılını kıpırdatmayanlar M H P üst yönetimidir. C H P ve H D P'lileri mesnetsiz gerekçelerle terörle irtibatlandıranlar saldırıları kınamadığı gibi hedef tahtasına yeni isimler asıyorlar. Türkiye'de can ve mal güvenliği kalmadı. Kimse içinden geçeni söyleyemiyor. Azmettirici bellidir. Katiller sürüsü oradadır. Önceki yazıyı kan dökecekler diye bitirdim. Ağır olduğunu düşünenlere şunu diyeyim. Daha önce yaptılar, yine yapacaklar. O kadar belli ki. Her sıkıştıklarında kan döktüler. Binlerce insan öldü. Ölmeye devam ediyor. Cezaevlerinde fiziki ve psikolojik işkence artarak sürüyor. Gencecik kızlar okulu bırakmış, kayıp babaları için çağrı yapıyor. Orhan Uğuroğlu'nun ifadesini cinayet masasında almışlar. Tecrübeli bir emniyetçi uyarmış. Terör şubede almalıydılar ifadeni. Herkes biliyor ki amaç siyasal davayı, daha doğrusu kişisel beka arzusunu sürdürmekse buna cinayet denmez. Yazının başındaki terör tanımına girer. Endişe ve korku içindeler. Böyle olduğu için de korku yaymak zorundalar. M H P son sokak şiddetinin genel merkezidir. Saray ve medyası suskun kalarak, saldırganlar hakkında işlem yapmayarak, onları tekrar sokağa salarak destek vermektedir. Tıpkı A K P'nin köpeklerine M H P'lilerin ses etmemesi gibi. Kirli bir ittifaktır bu. Terör ve teröristle mücadele yöntemleri bellidir. Soru şudur esasen. Devlet terörüne ne yapacağız? Diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.